Limanla ilgili yaptıkları o çirkin, rezil, kepaze şeyi de size söyleyeyim ve bugün de açıklayacağım. Biliyorsunuz ben açıkla, açıkla dedim, açıklamadım. Şimdi bana hak doğdu artık. Başbakanın dediği açıklamazsa açıklarım, ben bugün söyleyeceğim onu da. Şimdi bu limanı biliyorsunuz 2001 yılında Marmarislilerden kurulu bir şirket yaptık ve ihaleyi özelleştirmeden aldık. Ve ondan sonra bize dediler ki 2005 yılında bu limanı büyütün. Devlet istedi bizden büyütmeyi. Biz de dedik tamam büyütürüz ve böyle bir proje hazırladık. Marmaris Limanı esasında bir yük limanı değildir. Yani statüsünde yük limanı değildir. Marmaris Limanı bir konteyner limanı değildir, zaten olamaz. Mümkün değil. Fiziksel özelliği ona müsait değil. Biz sadece hatırlayın buradan blok mermer gönderdik bir süre. Sebebi de Sayın Vali benden rica etti. O zaman Güllük Limanı inşaattaydı. Tüm Yatağan mermercilerinin mermerleri Suriye, Mısır ve İsrail'e gidiyordu, bir kısmı Yunanistan'a, İtalya'ya. Buradan yapılması için yardım istedi. Biz de blok olması şartıyla buna izin verdik. Bakın, Güllük Limanı bitti. Neredeyse 8 sene oluyor. Hiçbir tane mermer şilebi gördünüz mü burada? Yok, bitti. Gitti onlar. Ama sonra bir maden hengamesi çıktı. Efendim biz bu iskeleyi yapıyoruz. Buradan maden yükleyeceğiz. Allah aşkına bu bir delinin yapacağı laf değil. Bakın deli böyle konuşmaz. Bu şerefsiz, adi, korkak ve rezil adamların yapacağı bir iftiradır. Bunu çok iyi bilin. Bunu söyleyenlerin el kadar hasırı yok Marmaris'te. Emin olun bunlar kendileri Marmaris'e de götürmezler. Götürürler, nerede gömeceklerse gömülürler. Bunlar Marmaris'i değil, bunlar tipik borazanlardır. Bunlara bir şeyler yalatırlar, konuştururlar. Siz düşünebiliyor musunuz? Marmaris'ten dökme maden göndereceğiz. Ya Allah korusun, Allah'tan korkun. Böyle bir şeyi biz nasıl yaparız? Biz limanı nasıl böyle bir konuda alet edip de Marmaris'i mahvederiz? Ama dayandıkları nokta bunlar işte. Bunlar ne dediler geçen seçimlerde? Atatürk, Ulu Önder'i koydular ortaya.
Laikliği koydular, cumhuriyeti koydular. Yani bunlar hepsi böyle bunu biliyorlar. Biz Atatürkçü değiliz, biz laik değiliz, cumhuriyetçi değiliz. Bütün bunlar hepsi de. Yahu Atatürk size kaldıysa vay halinize, vay halinize. Siz hangi o devrimlerin gereğini yerine getirdiniz? Hangi sosyal faaliyet yaptınız? Devrimciliğiniz nerenizde? Devrimciliğiniz.